Bukalemunlar doğanın en ilginç yaratıklarından biridir. Renk değiştirme yetenekleri birçok insanı büyüler. Ama bu yetenek sadece savunma mekanizması değil. Bukalemunlar duygularını ve ruh hallerini de renklere yansıtır. Korktuklarında daha koyu renklere dönebilirler. Neşeli olduklarında ise canlı ve parlak renkler sergilerler. Peki nasıl yapıyorlar? Bukalemunların derisinde özel hücreler bulunur. Bu hücreler renk pigmentlerini içerir. Işık, sıcaklık ve duygusal durumlar bu hücrelerin açılmasını veya kapanmasını etkiler. Böylece bukalemun çevresine uyum sağlar. Bir bukalemun bir yaprağın üzerine oturduğunda yeşil renge döner. Ancak bir tehlike hissettiğinde hemen farklı bir renge geçebilir. Renk değiştirme süreci sadece birkaç saniye sürer. Bukalemunların bu yeteneği onları avcılardan korur. Ayrıca diğer bukalemunlarla iletişim kurmalarını sağlar. Renkler onların dili gibidir. Bu muhteşem yaratıkları daha yakından tanımak her zaman heyecan vericidir.